Oh, uyudu çok şükür. İyi. Zeliha Hanım, Emir tembihledi vallahi. Tam zamanında vermem lazım ilaçlarınızı.
Yok yok, ben içmeyeceğim artık.
Ne demek ya, nasıl içmeyeceğim?
Ya vallahi içmeyeceğim. Kızım ben bu ilaçlar yüzünden iyice serseme döndüm. Kendi çocuklarımı karıştırıyorum. Yok, katiyen içme.
Aa, ne var ya karıştıracak? Oğulların, gelinin, torunun.
Oğulların, gelinin, torunun. Ya kızım, şimdi bu Kübra ile Emir hastaneye geldiler. Çocuğu gösterdiler, Yiğit'in dediler. Sonra bir daha geldiler. Biz evlendik, bu çocuk bizim dediler. Ben karıştırıyorum şimdi kimin eli kimin cebinde.
Haklısın. Şöyle bak, ben sana kimin kim olduğunu, her şeyi anlatacağım ama sonra içeceksin ne olur.
Bilmem vallahi. Sen önce bir anlat bakayım.
Tamam. Ha, bak. Ben sana şematik şekilde anlatacağım.
Ha.
Öyle ezbere değil.
İyi hadi bakayım hadi.
Eğitim sistemiyle. Bak şimdi. Şimdi bebek, yani Kübra'nın bebeği Yiğit'ten. İş adamı olandan.
Paralarım seni. Kız Emir'le Kübra evli değil mi?
Yiğit bebeği istemeyince ne yapsın Emir? İyi çocuk. Sahip çıktı yani bebek de Kübra'ya.
Aa, benim aslan gibi oğlum niye kendi evladına sahip çıkmadı? Anladım Allah, o sarı kız. He? Ondan mı? Çıyan işte çıyan, görüyor musun? Ha bir de Parislere gitmelere kalktı.
Şimdi o sarı kızın adı, o sarının adı Sibel. Ama onlar ayrıldı zaten, karıştırma.
Ne? Niye?
Yiğit ayrıldı. Çünkü daha önce Emir'le olduğunu öğrendi Sibel'in.
Ay tövbe tövbe. Ya bir sen kalmışsın.
Sağ ol Derya.
Ya delirme. Mis gibi bebek sevdim sayenizde. Elif'im o benim.
Yormadı değil mi seni?
Ay ne yoracak be, bir lokma bir şey. Agucuk gugucuk dedik, geçti zaman.
Çok güzel bir gündü Yılmaz. Teşekkür ederim.
Vallahi Sibel Hanım, sayenizde gündüz rüyası da gördüm.
İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar, buyurun.
Vay be. Demek ne büyük aşkmış Yiğit'le Sibel'inki. Ben anlamamışım.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ha? Delirdin mi? Herifi bir de mahallenin ortasına soktun.
Ne, bu mu?
Evet.
Tatlım bu daha hiçbir şey değil. Oyun yeni başlıyor.
Ha.
Hı hı.
Sen Yiğit'e yakalansaydın ben görürdüm senin oyununu. Oyunmuş. Ya delirdin mi? Bak bu Yılmaz'ı Yiğit'e vurdurtturacaksın. Sonra bunun babası mıdır nedir, hakkı mıdır? Yiğit'i vuracak Allah korusun. Al başına belayı ya.
Deryacığım Yiğit belasını kimseden değil benden bulacak. Görürsünüz.
Sibel, bu işin şakası yok. Kendine gel artık lütfen. Bu adamlar mafya. Ağızlarından çıkan lafları yaparlar. Bak cinayete azmettirmiş olursun. Kendine gel artık.
Ne yapacaklarsa yapsınlar Derya.
Manyak ya.
Ya öyleymiş. Bir tek Bulgar heyeti şehre dönmek istemiş. Yo, transferleri biz ayarlarız. Zaten onlar kendi tercümanlarını getireceklermiş. Aha. Tamam. Ya bu arada Hakkı Bey bir toplantıdan söz etti. Yo, ne zaman nerede olacağını da bilmiyorum ama büyük patron orada olacakmış. Hı? Aynen abi orada olacakmış. Ya bilmiyorum, benimle tanışmak istiyormuş. Ya dediğim gibi nerede ve ne zaman olacağını bilmiyorum. Onlar gelip alacaklarmış. Bak neyse, kapatmam lazım şimdi. Böyle rahat rahat konuşmayalım telefonda. Tamam.
Kübra bakabilir miyim ona? Sen günlerdir bunu mu kullanıyorsun?
Bulutlara uçuyorum Emir'cim. Düşünmemi engelliyor. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Kübra bu çok ağır bir ilaç. Sen günlerdir bunu mu... Ayrıca bu doluydu.
Kübra sen bunu doktora danışmadan alamazsın.
Bana çok iyi geliyor ama. Vallahi. Şu iğrenç hayata biraz olsun tahammül edebiliyorum Emir. Daha ne olsun. Vallahi çok iyiyim ben böyle. Elleme beni.
Sen bir annesin. Benim sana bunu daha kaç defa hatırlatmam gerekiyor. Çocuklusun sen.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun, bilmiyorsun. Sen bu kafayla mı çocuk bakıyorsun kaç gündür?
Biliyorum ben. Bir çocuğum olduğunu biliyorum.
O zaman?
Ama biliyor musun şey çok iyi. Uyumak. Böyle bir hiç gibi. Öylece uyumak saatlerce. Vallahi çok iyi geliyor. Şimdi ben yine uyuyacağım. Ne de olsa evde sen varsın, sağ ol. Annenden de, bebekten de çok sıkıldım. Özür dilerim.
Aa! Üstüme iyilik sağlık.
Ne oldu kız peri, ne bağırıp duruyorsun gene?
Yılmaz'ın magazinde boy boy resimleri çıkmış ya şu reklam çektiği kızla. Bak.
Ver bakayım.
Ne bakıyorsun? Koysana çayımı.
Evet tabii.
Ulan 50 defa dedik buna şu kızla buluşma diye. Gidiyor kuytuda köşede buluşuyor.
Yılmaz Bey seviyordur belki. Gençlik.
Lan ne sevgisi la? Yiğit şişler bunu.
Yiğit'le ne alakası var? Anlamadım şimdi.
Kız Yiğit'in sevgilisi.
Aa, o ne demek ayol? Olur mu öyle şey? Evimizde misafir ettiğimiz insanın sevgilisiyle. Ayrıca o çocuk senin ortağın değil mi?
Vallahi Hakkı Bey, yani kızmayın diye söylemeyecektim ama geçen bu kız yüzünden Yiğit Bey'le Yılmaz Bey birbirlerine silah çekti. Ben aralarına zor girdim. Vallahi az kalsın ben de gümbürtüye gidiyordum.
Ay başıma gelen.
Yılmaz itini bul getir. Derdest et, ne yaparsan yap getir buraya, anladın mı? Sanki memlekette başka karı kalmadı. Kudurdu it, kudurdu. Ya sen de ne orada ne dikilip duruyorsun? Laf mı dinliyorsun? Yumurtaları da getirmemiş zaten. Kendimi yedi, ne yaptı? Yürü git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.